Evet arkadaşlar, şimdi size Skibidi Tuvalet altmış üç, altmış iki, altmış bir, altmışıncı bölümün teorilerini anlatacağım. Şimdi altmışıncı bölümden başlayalım. altmışıncı bölümde ilk önce G-Man'i görmüştük. G-Man'e ihanet vardı. Ve Profesör Tuvalet orada çıkmıştı. Ve Profesör Tuvalet fark ettiyseniz eskiden savaşlara hiç girmiyordu. Ama şimdi girdi. Yabancıların fikrine göre, şimdi bir kaçacağım geriye. <clears throat> Yabancılar şöyle boş boş teoriler üretiyor. Yabancılar kalmıyor. Yarısı başka kişilerden çalıyor. Yarısı YouTuber'lardan, Eren'den, Meren'den, Ben Fadik. Bunlardan çalabiliyor. Bu yüzden siz kanmayın sakın. Evet. Şimdi Tuvalet altmış üç birinci bölüme gelirsek <clears throat> teoride anlatıyorum şimdi. altmış birinci bölümde Speaker Woman'ı gördük. Ondan sonra Speaker Woman çok güzel hareketler sergiledi. Hani bir tane şöyle bana diye diye terbiyesiz adam. O adam işte gözüktü. DaFuq Boom'la alakası var mı diyeceksiniz. DaFuq Boom o olabilir mi? Acaba yeni kanal açıp gizlendi mi? Bu teori de benimdir. Yani hepsini yok sen bundan çaldın, yok sen bundan çaldın. Bana ne kardeşim başka teorilerden. Benim teorim budur. Bu arada ayaklarının kaç numara diyenler varsa kafalarını kırarım ha. Neyse şimdi altmış ikinci bölüme gelirsek. altmış ikinci bölümde ha, hadi ha, hatırla bir altmış birinci bölümde bir şey unuttum. Hatırlarsanız bir sürü yeni karakter görmüştük. elli, elli dördüncü bölümde Kamera Woman'ı gördük. Ee, ondan sonraki bölümlerde elli beşten önceki, yani tam tamına kırk dokuz mu demeliyim, kırk sekiz mi, kırk yedi mi, öyle bir bölümde kimi gördük biz? T V Woman, Kamera Woman. Şimdi de Speaker Woman geldi. Neyin alfaları kalmadı? T V Man alfa gelecek. Neden biliyor musunuz? Bir altmış üçüncü bölümde Speaker Alfa'yı gördük. Kameraman Alfa var. Ee, bir de T V Man Alfa gelebilir. Yeni bir karakter gelirse onun da alfası olacak. Yani her karakterin bir alfası gelebilir. Çünkü ona benzer bir karakter gördük. Şimdi altmış ikinci bölüme gelirsek geri. altmış ikinci bölümde Profesör Tuvalet'i gördük. İlk savaşa girişiydi bu. Böyle ses falan dağıtarak bizi mahvetti. Aferin o Profesör Tuvalet'e bir şey demek istiyorum. Ha, telefon çalıyor. Bekleyin arkadaşlar. Hemen gel. Heh, geri bitti arkadaşlar iş. Ee, şimdi diyeceksiniz ki abi sen ne alaksın? Oğlum ben hiçbir ayak değilim. Sen ayaksın. Çünkü senin adın koca ayak.
Biraz şımardık, pardon. Şimdi eğer altmış üçüncü bölüme gelecek olursak mutant tuvaleti görmüştük. Şimdi bayağı upright mutant tuvalet. Çünkü mutant tuvalet arkadaşlar daha önce hatırladığınızda Skibidi Man olarak geçiyor adları. Şimdi anlatacağım. Ama şimdi bunu Shorts'ta da yayınlayabilirim, video olarak da yayınlayabilirim. Ben oyun olarak bunu video yükleyeceğim. Çünkü üç dakika oldu. üç dakikalık short olmaz. Ee, YouTube kıs kısıtlı, kısıtlar bunu part iki part ayırır. YouTube benim partımı mahveder. O yüzden ma devam ettireceğiz. Diğer teori videolarımızı görüşmek üzere. Haydi hoşçakalın.